Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir tane parkur yaptım yastıklardan. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Lütfen videoya abone olun. 10 abone gelsin. 10 abone olduğunda yemin ederim ki size çok güzel videolar çekmeye başlayacağım. 100 abone olduğunda artık daha da güzel. Şimdi çok kötü olduğum için biraz şey. Ama bu video normal. Şimdi parkurumuz şöyle olacak. Şu yastıktan şu yastığa atlayacağız. Oradan şuradan çıkacağız şöyle. Sonra şuradan atlayacağız. Şu yastığı devireceğiz ve burada çift atlayış yapacağız. Başlıyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Birinci bölümü bitirdik. Ya bir de şöyle arkadaşlar. Daha anlatamadım. Şuradan çift atladığımızda şu sandalyeye atlayacağız. Sonra şuradan ve şu masaya. Masada da Aleluya. En baştan yapıyoruz. Hop. Tamam arkadaşlar. Birinci bölümü yaptık. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi arkadaşlar. Evet, güzel. Başarılı. Hop hop. Tamam. Şurası zor işte. Kayabilir ve düşebilir. Allah. Tamam. Ve masa. Arkadaşlar, sonunda yapabildim. İşte eski bir tablet. Minecraft da var. Bakın. Tamam arkadaşlar. Bu parkuru tekrar ediyoruz. Çünkü videomuz çok kısa oldu. 2 dakika oldu sadece. Videomu uzatmak için bir kere daha yapacağız.
Tamam, şimdi. İlk önce şunu yerine koyacağım. Şu ittiğim şeyi. Bir dakika arkadaşlar. Video durdurma tuşum yok da o yüzden böyle. Arkadaşlar tamam. Şimdi bir kere daha yapacağız. Arkadaşlar bir geldi. Çabuk bitiriyoruz parkuru. Allah. Lan geç geç. Gel gel. Tamam, aldım arkadaşlar, görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Anne, kim geldi? Tamam, görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.